Namaz kılarken dil ile yaptığımız niyetle kalbimizdeki niyet farklı olursa ne yaparız? Diyelim öğle namazına gittik. Öğlen namazına gittiğimizi biliyoruz. Kalbimizle öğlen namazımıza gittiğimizi biliyoruz. Ama tekbir alırken, tam niyet ederken, niyet ettim Allah rızası için, ikindi namazının farzını kılmaya deyip niyet ettik mesela. Allahu Ekber dedik. Kalpte olan öğle namazıysa biz de öğlen namazına gittiysek bu niyet geçerli olur. Tam tersini yaparsak bu niyet geçerli olmaz. Namazı yeniden kılarız. Şöyle örnek verirsek, öğle namazını kılacağız. Kalbimizde ikindi namazı var. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya deyip niyet ettiğimizde kalbimizde ikindi varsa biz öğle namazını kılıyorsak bu niyet geçersizdir. Namazı yeniden kılarız. Yani burada en önemli olan şey kalbimizle yaptığımız niyettir. Dilimiz sürüşebilir. Dilimiz sürüşünce kalbe bakılır, kalpteki niyet geçerlidir.